Bugün savcılığa gideceğim. Savcıyla görüşeceğim. Dosyayı incelemiş. Büyük ihtimalle Hilmi Yılmaz'ı ifadeye alacaklar.
Ama hiçbir şeyi kabul etmeyecek.
Ama Allah'tan çok kuvvetli delillerimiz var Ömer.
Öyle.
Hilmi Yılmaz bu sefer kanunun elinden kaçamayacak.
Mert, bu konuda yaptıkların çok önemli. Bizim için babanı karşına aldın. Ama sonra...
Ömer, ben bunları sizin için yapmıyorum. Ben bunları kendim için yapıyorum. Artık arkamda karanlık bir gölgeyle yaşamak istemiyorum ben.
Pardon, işiniz mi vardı?
Yok yok gel. Gel Zehra. Ben de zaten çıkıyordum. Ömer, ben görüşmeyi yapıp seninle konuşacağım. Tamam?
Tamam Mert, görüşürüz.
Tamam. Zehra.
Güle güle.
Gelsene.
Ben sana bir şey soracaktım. Ama yani işin varsa sonra da sorarım.
Hayır, hayır. Sorabilirsin.
Emin misin?
Tabii ki eminim.
Bugün işin var mı?
Neden sordun?
Hiç. Yani varsa tamam. Söylemesem de olur. Ben sonra gelirim.
Ama bir şey mi isteyecekti? Neden öyle dedin ki?
İşi varmış işte. İşi varmış. Şimdi nasıl sorayım ki? Yok, soramam şu an.
Aa, su damlası. Ay ne yapıyorsun burada? Niye dikiliyorsun ayol? Geçsene içeri.
Yok Cevriye Hanım, ben zaten çıkıyordum.
Ha çıkıyordun. Ay ben de ne bileyim böyle gireyim mi girmeyeyim mi der gibi görünce. Yani gireceksin tabii. Ayol kocanı görmek için randevu mu alman gerekiyor? Böyle bodozlama dalacaksın içeri. Ay Ömerciğim. Ay kazayla oldu.
Önemli değil Cevriye Hanım.
Ay yani şimdi bizim su damlamız çok hassas ya. Ben seni rahatsız etmek istemiyor diye buralarda böyle dolanıyor zannettim. Yani konu sen bile olsan ya o hassasiyetini kaybetmiyor. Ay neyse çocuklar benim işim vardı ben bir mutfağa gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Beni öyle kapıda görünce...
Sen burada kapıdan mı bekliyordun?
Hı. Çıkınca aklıma bir şey takıldı da onu şey yap.
Evet.
Önemli miydi?
Değil. Yani çok önemsiz. Söylemesem de olur.
Ama aklına takılmış.
Aa, yok. Yok. Aklıma takılan başka bir şeydi. Neyse, benim işim var. Leyla bekliyor.
Leyla gitmedi mi?
Burada. Ben onun yanına gideyim.
Leyla'yı bırakıp geldiğine göre önemli bir şeydi. Niye söylemedik? Benim yüzümden mi?